Evet efendim, Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. on iki on bir efendim. on iki on bir, böyle bir maç yok. Survivor izlemeyenler dün gece açsınlar, tekrarını izlesinler dün gecenin. Kıran kırana geçen bir mücadele. Ödül de vardı Murat abi.
Oo.
Karayiplere gidiyorlar. Of be.
Vay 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 vay. Harikulade bir ödül.
Böyle bir şey var mı abi?
Zaten Survivor'da böyle ödüller olduğu sürece yani her şey daha güzel oluyor.
Şezlong'u çekecekler. Şimdi dokunulmazlıklarda bazen bazı yarışmacılar biliyorsun tam performans vermiyorlar.
Evet.
Acun abi böyle ödüller araya bıraktığı zaman bir bakıyorsun abi çarşı karışıyor bu yarışmacılar falan filan derken.
Tabii. Tabii. E Sercan işte Sercan.
Tabii değil mi?
Sercan beşte beş yaptı ödülü duyunca. <laughs>
<laughs> Sercan Yıldırım'ın içinde ne cevher?
Tabii.
Yani bu şey değil mi, futbolculukta prim gibi değil mi bu?
Bravo. Sercan Yıldırım duydu primi. Başkan primi açıkladı. Sercan Yıldırım soyunma odasında maçtan sonra başkanı yakaladı ve bana primimi verin dedi. Başkan da dedi ki hadi git nereye gidiyorsan.
Murat abi maçlarda olur mu böyle şeyler? Hani böyle isteksiz çıkan futbolcular bir anda başkan gelir prim verir, bir anda maça asılmalar. Siz yaşadınız mı böyle şeyler?
Olmaz olur mu? O psikolojidir işte. Primi duyunca hemen hareketlenirsin. Bizde öyle oluyor mesela. Geliyordu mesela maçtan önce. Mesela ha prim bellidir. Mesela on liradır. Onu yirmi yapar. Yoksa onu zaten alacaksın. O prim var zaten. Bellidir o prim.
Peki hiç prim yok, bir anda primle geliyor başkan içeri.
Ama hiç hiç prim olmadan olmaz. O prim mecbur vardır futbolda. Prim her zaman vardır ama onu arttırmak önemlidir. on iken yirmi yapınca bir anda şimdi Sercan Yıldırım mesela gördü şeyi, nereye gideceğini falan gördü. Mesela Sercan Yıldırım yan adaya gideceğim dese böyle beşte beş yapmazdı. Ama uzağa falan gidiyor ya, bir anda beşte beş yaptı.
İşte Acun abi de tecrübeli başkan.
Abi herhalde.
O da geldi primi koydu.
Her, herhalde koydu.
Çarşı karıştı efendim.
Birazcık karıştı.
O zaman dün geceki oyunu efendim e, hep birlikte bir hatırlıyoruz bakalım neler yaşanmış. Evet Murat abicim, neler söyleyeceksiniz?
Vallahi öncelikle bir kırmızıları bir gerçekten alkışlamak lazım kırmızı takımı. Mavi takımı da alkışlamak lazım. Ama ve lakin tabii kazanan her zaman haklı olduğu için mavi takımı böyle alkışlıyoruz. Kırmızı takım ise böyle alkışlıyoruz daha fazla.
Buyurun.
Şimdi baktığın zaman sevgili Furkan Dede, kırmızı takıma bakıyoruz. Kırmızı takımda Sercan beşte beş yapıyor ve Sercan Yıldırım. Sercan Yıldırım diyor ki vallahi benim diyor dokunulmazlık falan umurumda değildi diyor. Yani hangi kadın dokunulmaz olursa olsun diyor, beni ilgilendirmeyecekti diyor. Ben de işime bakıyorum diyor ve burada diyor ki beni ilgilendirmiyor dokunulmazlık ama diyor ödül diyor. Ödül diyor beni diyor kamçıladı diyor. Ve bu ödüle gitmek adına diyor elimden gelen her şeyi yapacağıma kendi kendimi konsantre ettim diyor. Ve Sercan Yıldırım nereye gidecek? Turks and Caicos. Turks and Caicos'a gideceğim diyor ve Sercan Caicos ben gidikos diyor.
Yani Sercan Yıldırım, Kayikos, ben Gidikos.
Allah Allah.
Gerçekten inanılmaz bir performans, beşte beş. Sercan Yıldırım'ı yürekten tebrik ediyoruz.
Prim seviyor o zaman o.
Sercan Yıldırım tabii ki. Sercan Yıldırım'a yani o dokunulmazlık. Bir de enteresan, kadın gidecek ya. Şimdi Sercan Yıldırım diyor ki vallahi benim için diyor hiç önemli değil.
Ama bu da çok hoş bir şey değil be Murat abi.
Hangisi?
E şimdi yarın yarın öbür günde erkek dokunulmazlığı oyunu, oynandığı zaman Nefise, Nagihan oradan çıkıp da aman Sercan derlerse ne olur?
Tabii. E, onu zaten derlerse değil, zaten diyorlar. Şu anda taktılar onlar Sercan'a kafayı. Sen bakma, onlar kuruyorlar şu anda. Vay Sercan diyorlar, senin dokunulmazlık umurunda değilmiş ha diyorlar. Göreceksin yarın öbür gün diyorlar. Sercan şimdi ödülün şeyinde o ö, ödülün sar.
Sarhoşluğunda.
Yarın öbür gün o sarhoşluk geçince bir bakacak karşısında Nefise, Nagihan, Merve, eyvah diyecek. Bunlar da diyecek Kayikos, Mayikos derlerse diyecek ileride beni de yakabilirler diyecek. Onun için Sercan şu anda onun farkında değil. O açıklamayı yapması bana göre Sercan için dezavantaj oldu. Ne yapıyorsun o açıklamayı? Benim dokunulmazlık umurumda değil. Sen durup dururken onları, uyuyan yılanı uyandırıyorsun, kadınları. Çok gereksiz bir açıklama bence, değil mi? Ne gerek var öyle bir açıklama yapmana?
Acaba form tuttu, düelloya çıksam da asla kaybetmem, kendime güveniyorum, çok da umurumda değil havalarına girmiş olabilir mi biraz?
İşte çok havaya girersen de bir anda biliyorsun balonu da böyle şişirirsin, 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 şişirirsin. En son balon pat diye patlar. Çok havaya girmeyeceksin. Take it easy, slow motion. Yavaş yavaş takılacaksın.
Çünkü geçen hafta kim yazılmıştı? Özgür değil mi?
Özgür, evet.
Diyor ki bu hafta erkek dokunulmazlığında birinci de olmazsa en kötü ikinci de zaten ben yazılacağım diyor. Onun da kafasında hesap ediyor.
Tabii. Var, var.
Yani ben diyor burada diyor on maça çıkıp onun da alsam yazılacağım.
Evet.
Hiç kazanmasam da yazılacağım.
Kırmızıların mesela kırmızılardaki Hakan Hatipoğlu örnek. Kırmızılardaki Hakan Hatipoğlu da Sercan mesela, o da biliyor. Nasılsa beni yazacaklar diyor Sercan da, anlatabiliyor muyum? Hı hı. Yani benim de kurtuluşum yok diyor. En sonunda diyor beni de diyor koyacaklar potaya. Onu biliyor. Onun için diyor, ne kadar ödüle gitsen kârdır gidene kadar diyor.
Doğru.
Şeye nedir o?
Düelloya gider.
Duelloya gidene kadar diyor. İyi kafa, güzel Sercan'ın. Şimdi baktığın zaman burada Sercan kardeşimizi tebrik ettikten sonra <clears throat> tabii ki kim var? İkinci tebrik edeceğimiz kişi Hilmi Cem.
Kim var?
Beşte dört yapan bir Hilmi Cem. Hilmi Cem artık şunu dedi.
Oo.
Ben geldim dedi Hilmi Cem. Yani hani ben oralardayım diyor Hilmi Cem. Yani kime esas Hilmi Cem'in bu kazanması, kime mesaj veriyor Hilmi Cem? Karşı tarafın erkek starına, Ogeday'a. Ogeday diyor. Ben geldim.
Geliyorum.
Gel, yok geliyorum değil artık, geldim diyor.
Ha, gel.
Geldim senle diyor. Fener Galatasaray rekabeti başladı diyor. Sen hazır ol diyor. Hangimiz bakalım şampiyon olacağız? Fener Galatasaray'da aynı rekabet var ya şu anda. Ben geldim Ogeday diyor, bekle beni diyor. Fakat bir kardeşimize gerçekten ve gerçekten nazar değdi yani. Beşte beş yaptı. Ben bu masada dedim ki artık o da geldi, o da geldi dedim. Ama o bir türlü yapamıyor. Nedense yapamıyor. Dörtte sıfır.
Avatar Atakan dörtte sıfır. Yani bu kadar e, iyi bir takımda Avatar'ın dörtte sıfır yapması da gerçekten hani şöyle arada kaynamıyor, anladın mı? Hani başkaları da kötü olsa Avatar da kaynayacak. Ama Avatar da öyle bir iyi takımın, öyle bir başarılı şu andaki performans gösteren takımda dörtte sıfır yaparsan aradan böyle bayağı böyle bir parlayarak çıkıyorsun. Avatar'ın bu dörtte sıfırı da ilerleyen günler için Avatar için iyi sinyaller değil. Avatar'ın bir an önce artık toparlanıp ben Avatar'ım demesi lazım. dörtte sıfır hiç yakışmıyor.
Aslında şöyle bir şey var. Avatar Atakan Survivor'a ilk geldiği günle bugün arasında ciddi pozitif yol kat etti diye düşünüyorum ben. Kilo verdi, toparladı, eli ayağı atışları düzeldi. Hani e, kendine geldi ama dünkü oyun ona göre olmamış olabilir. Geçen gün de oyun ona göreydi. beşte beş yaptı.
Tabii ama işte dörtte sıfır yani dörtte sıfır şimdi yani Avatar'a yakışmıyor.
Yani yani mesela
Yoksa başkası dörtte sıfır yapsa ben konuşmam bile. Ama Avatar olduğu için dörtte sıfır çok hani dikkat çekiyor. Vay Avatar'a bak dörtte sıfır bu başarılı takımda. Ondan dolayı söylüyorum. Yoksa yani başkası yapsa
doğru. Alışmışsınız Avatar Atakan'ın devamlı maç kazanmasına.
tabii.
Yıllarca bize bunu izletti.
Ama işte bu sene bize bunları yaşatıyor Avatar. Halbuki yaşatmaması lazım. dörtte sıfır yapma Avatar kardeşim sen, anladın mı? Bir tane final al hiç olmazsa arada da kayna gitsin, takımın arasından kayna. Ama sıfır çekersen kaynayamıyorsun. Bu sefer e, buzdolabı gibi oluyorsun yani kaynayamıyorsun.
Kaynayamıyorsun.
Soğuk bir dip friz oluyorsun. <laughs> Anladın mı? Onun için sevgili Avatar kardeşimizin artık bir böyle ocağın üstüne Avatar'ı koyup kaynatmaları lazım. O da bir türlü kaynayamadı gitti. Ne yapacağız bilmiyorum.
Evet, başka? Bu, çok güzel gidiyordu Murat abi.
Başka başka da artık burada söyleyeceğim kim var?
E mavile bir dakika bak ya şimdi.
Ma mavilerin oraya mavilere şeyde gelelim ya. E, bu e, Poyraz hani e, şey diyor ya, sepet olun diyor ya, sepet havası alın diyor ya, orada gelmeyeceğiz.
Nereye geleceğiz? Tabii ama bir şey söyleyeceğim. Siz ne zaman oyunla ilgili bir konuşma yapsanız sıfırcılar dersiniz.
Ha tamam söyleyeceğim. Tamam.
Şimdi burada ama lütfen Murat abi sıfırcılara lütfen girebilir miyiz?
İşte orada orada gireceğim için Poyraz'da girecektim. Tamam.
Bakın burada ben bayağı bir sıfırcı görüyorum şu anda.
Tabii bayağı derken bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıfırcı var. Şimdi dört, dört tane sıfırcı zaten Poyraz'ın sepetlemeye çalıştığı dörtlü.
Evet.
O onları onlar zaten sepetlenmek istiyor Poyraz ya, onlar zaten sıfırcı zaten. Onlar hep sıfır çekiyor.
Yumurtalar.
Evet. Sonra burada sürpriz olan Yasin var. Bir de sıfır. Bir de sürpriz Batuhan var. Bir de sıfır. Yani onlar da sıfırcı. Yasin'le Batuhan'a olmamış. Diğerleri zaten genelde zerocu. Yani onlar zaten zerocu olduğu için onları çok değinmenin gerek yok. Yasin'le Batuhan'ın burada zero yapması iyice takımı yani sıfırcılara doğru yöneltmiş. Ama tabii bu kadar sıfırcı varken de oyunu on bir on bire getiren mavi takımdaki diğer adamları da kutlamak lazım. Bu kadar sıfırcı varken sen rakipten on bir on bire getiriyorsan o da bir başarıdır yani.
Başarıdır diyorsunuz.
Onu demek istiyorum. Evet.
Peki ama Messi ne yapmış Messi?
Kim Messi?
Şey mi? Ee, Ogeday mı?
Evet.
Ha, sen oraya gelmek istiyorsun.
Hepsine ben geleceğim. Tek tek geliyorum yani.
Anladım. Ogeday altıda iki. Ogeday gerçekten çok kötü bir performans. Yani Ogeday'ın bu performansı, belki Ogeday iyi olsaydı zaten maviler almıştı. Demek ki altıda iki yapmış Ogeday. Baksana Ogeday'ın altıda iki yapması da kırmızıların kazanmasını bence e, gösteriyor. Sonra
Çünkü orada bence puanı getirenler aslında bak şöyle. Mavilerde puanı getirenler Seda ve Damla olmuş. Çünkü ikisi toplam altı puan getirmişler.
yok, Furkan da üçte üç yapmış Furkan.
Ya kadınlarda diyorum.
Ha, ha.
Şimdi Seda beşte dört, Damla üçte iki. Zaten bu iki yarışmacı domine etmişler.
Evet.
E Furkan da üstüne bir de üçte üç yapınca e,
Tabii dün, dün akşam o zaman sonuç olarak Messi <laughs> Messi dün akşam uyumuş.
Messi istirahatteymiş.
Messi uyumuş. Diğerleri bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Yapmışlar. on birde on bire getirmişler. Messi uyumasaymış yine maviler kazanırmış gibi gözüküyor ama Messi uyuyunca maviler geçmiş olsun.
Ogeday'ın çöküşü mü?
Yok daha o kadar hemen çöküş olur mu? Öte, öte, adamlar dörtte sıfır yapıyor, çöküş demiyoruz da Ogeday'a mı çöküş diyeceğiz?
Anladım. Buyursunlar.
Valla Ogeday'ın çöküşü değil ama bence de Ogeday'ın altıda iki yapması e, yüzünden kaybettiler. Bunu Ogeday'ı yermek için değil, tam tersi övmek için söylüyorum. Bir mavi takım düşünelim. Aslında haftanın ilk dokunulmazlığıyla aynı hikaye. Yine bir sıfırcılar tablosu. Yine sırtında çok sayı alması gerekenler listesi ama o listeden Ogeday altıda iki yapınca mavi takım yeniliyor. Ne yazık ki e, Batuhan ve Yasin'i ayrı tutuyorum. Çünkü onlar ilk turda çıkmayıp aslında kırmızı takımın yıldızı bir ikili olan Hilmi Cem ve Sercan'la oynadılar. Yani Batuhan Yasin'in oyun alması ekstra e, mucize olurdu. Hani onların sıfırını sıfırcılar kategorisinden saymıyorum gibi düşünebilirsiniz. Ama diğer sıfırcılar yine aynı sıfırcılar. Haftanın ilk dokunulmazlığına da aynı tabloyu görmüştük. Bir sürü sıfırcısı olan bir mavi takım, hiç sıfır yapmayan bir kırmızı takım ama mavilerin çok puan alan, yani mavilerin puan alan yarışmacılarının çok puan almasından dolayı maviler kazanmıştı ilk oyunu. Ama bu riskli bir kazanma. Her oyunda Seda, Ogeday e, beş, beşer sayı alamayabilir. Yani onlara beşer altışar yükleyip diğerleri sıfır çektiği sürece bir noktada bu sistem değişebilir. Zaten bunu ilk hafta, haftanın ilk oyununda da söylemiştim. Dün akşam tam olarak bu yaşandı. Yine sıfırcılar sıfırcı. Atakan hariç kırmızılarda sıfır çeken yok. Atakan da normalde bu kadar dörtte sıfır yapmıyor ama hani dün ekstra bir e, başarısızlık oldu diyelim. Ama şimdi yine burada kime kalıyor? Seda beşte dört yapmış yine. Zaten klasik, o da şaşmıyor. Damla üçte iki evet iyi. Furkan üçte üç ama Ogeday yine bir altıda beş yapmalıydı belki. Yine ondan bir dört beş sayı beklendi. Ya da Poyraz yine beşte üç yerine beşte dört yapmalıydı. Bunlar yapamadığında, hani bakın bir iki sayı getirmekten bahsetmiyorum. dört beş yapamadığında mavi takım böyle ilerleyemez. Dolayısıyla dün evet kafa kafaya geldiler on bir on bir, ondan sonra on iki on birden kaybettiler. Ama bakıldığında kırmızılarda artık bir bozok yok, gizem yok, onlar rahatladı.
Konsey konuşmalarına geldiğimizde tekrar e, zaten konu açılır ama ciddi anlamda mavi takımın e, sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Şöyle, her şeye rağmen bir şekilde ivme eşlilere geçildikten sonra maviye dönüyor. Hı hı. Yani kırmızılar eğer mavileri yenmeye devam etmek istiyorlarsa dün akşamki gibi on bir on birden sürekli oyun onlara geçmez. Yani on bir on bir riskli bir skor. Kırmızılar oyun almak istiyorlarsa bireysellerde arayı açacaklar. Çünkü yani bir sürü sebebi olabilir. Dün de düşündüm bunu. Eşliler bakın aslında dört dört bitmiş. Yani kırmızılar kadar mavi, bu kadar sıfırcıya rağmen mavilerin eşleşmeleri de sayı almış. Bakıldığı zaman oyunun ikinci etabı dört dört bitiyor. Kırmızılar ucundan oyunu alıyor sekiz yedi girdikleri için eşlilere. Kırmızıların kendilerini garantiye almak istiyorlarsa bireysellerde arayı açmaları lazım. Neden? Bence arada bir hız farkı var genel olarak bakıldığı zaman total yarışmacılar bir teraziye konsa mavi takım daha hızlı. Ama teke tek oynadıkları zaman bir kişiyle bir kişinin arasındaki fark diyelim e, bir birim olsun. Bu kapatılabiliyor. Atışa bakıyor orası. Hı hı. Atışta kırmızının iyiyse, ki kırmızıların çok iyi atışlı yarışmacılar var. Kırmızılar o sayıyı haneye yazıyorlar. Ama iş çiftlere geldiği zaman bakıyorum o iki kişinin arasındaki bir birim fark ikişer kişi çıktıkları için iki birim oluyor. O iki birim hız farkını kapamak atışın iyi de olsa kolay değil. Bunu yapabilen yegane isim Özgür. Tebrik ediyorum Özgür'ü. Bakın Özgür'ü dün akşam izlerken dedim ki bu adam biraz daha hızlı olsa, hani tecrübesini bir kenara e, atalım ama daha genç olsa, bak Ogeday, Ogeday <laughs> noktasının da çok daha yukarısında olur bence.
Barcelona'da oynar.
Ogeday ne kadar iyi bir yarışmacı, ne kadar star, yüzde yetmiş ikilerle oynuyor. Bence Özgür seksen beş doksanlarla oynuyor.
Doğru ama geçen gün yine bunun sohbetini yapmıştık. Şimdi tabii ki o zaman da bu atış olgunluğu geliyor mu?
Soğukkanlılık. Yani onu o yüzden bir kenara tutuyorum dedim. Yani tecrübeyi bir kenara alalım. Sadece fiziksel olarak bu atışlar olacak Özgür'de. Yani e, yaşını da hadi küçültmeyelim.
Adam çok soğukkanlı ya.
Hızını biraz arttırayım. Özgür bu yarışmanın hani Ogeday yüzde olarak en şampiyonluğa yakın olasılıktaki isimse Özgür daha da yakın olurdu. Yani daha da yakın olurdu. Muhteşem atıyor ve oyunun e, kaderini, yani eğer maviler kazansaydı bence buna en üzülecek isim Özgür ve Nefise olurdu. Poyraz Seda Özgür Nefise oyununda yani durum on on iken o sayı kırmızılara çok yaklaştı <clears throat> ve onu kaybettikten sonra bayrağı kaldı. Aslında Özgürler alsa, Özgür ve Nefise alsa bence sayıya en yaklaştıkları yer orasıydı. E, maç zaten bayrağı kalmadan bitmişti.
Özgür'ün de galiba tek sekteye uğradığı oyun diyebilir miyim?
Tek ve çok da ucundan yine. Yani dediğin gibi o oyunu e, şey yapamadılar. Bu arada mesela az önce bahsettiğim hız hikayesine eşlilerde eksi yazmaya bir örnek vermek istiyorum son olarak. Şimdi Yunus Emre Poyraz'la oynarken şov yaptı ve inanılmaz iyi attı. Biraz da heyecan ve işte hız farkının da çok açılmamasıyla.
Ee, Merve aynı şekilde Yağmur'dan iyi bir sayı aldı. Sonra dediler ki Poyraz ve Seda, biz onların en iyilerini alalım. Kimi alalım? Yunus Emre ile Merve'yi. Ama Poyraz Seda hızıyla kim çıkarsa çıksın eş olarak çiftli çıktığında bir şekilde dağılıyor. Yani sonra dağılmış bir Yunus Emre Merve izledik. Arkadan çok da arkadan gelmediler ama yani bir el dolanması oluyor. Kesinlikle çiftliler mavilere yarıyor. Kırmızılar bireysellere daha önde bir takım. Do- Dolayısıyla çok denk maçlar izliyoruz diyorum. Ee, sıfırcılar ve takımın azalmasına, ağırlık atmalara falan daha sonra geleceğiz diye düşünüyorum.
Geleceğiz. Buyurun İhsan Bey.
<clears throat> Kimin ne yaptığını zaten Murat abi de Hanzade de anlattı. Olaya başka bir yerden bakmaya çalışayım.
Süper.
O da şu. E, şimdi beş tane kırmızı erkeği oynuyor. Sakatlık yoksa. Şu an sakatlıklardan dolayı da üç tane kırmızı kadın oynuyor. Toplam sekiz tane oyuna giren yarışmacısı var kırmızı takımın. Dolayısıyla karşılarında da daha kalabalık bir grup. Yani yedi tane erkek bekliyor. beş tane de kadın yarışmacı bekliyor. Bu durumda ne oluyor? Mesela ilk turda dün ne olmuş? iki tane erkekle bir tane kadın mavi takımdan hiç oyuna girmemiş. Teklilerde bu isimler Batuhan, Yasin ve Damla. Normalde bu üçünü alırsın, bir takım yaratırsın. Gayet de hızlı, güçlü bir takım yaratırsın. Damla, Batuhan, Yasin. Sen bu üç adamı bir şekilde ekarte ediyorsun. Zaten e, sayısal olarak. Ve bunun gibi de yarın öbür gün başka şeyler de olacak. E, dışarıda kalan yarışmacılar olacak. Çünkü e, sayılar bunu gerektiriyor. Şöyle düşün, ilk seçme hakkında şimdi beş erkek var. Hele hele kırmızılarda seçme hakkı da varsa e, bazen izlemiyoruz ama ben seyirciye anlatayım. beş erkek üç tane seçme hakkı yapıyor. Onlar sadece iki kişiyi sokabiliyor. Mavi takım sadece iki kişi. Hangi ikisini dediler? Poyraz'la şey dediler diyelim. Ee, Ogeday'ı. E durum, bu durumda diğer taraftan istediği gibi Hakan'ı, Yaman'ı oyuna sokabilecekler. Ve dolayısıyla son dönemin iyi isimlerinden Yasin, yavaş yavaş yükselen Batuhan, e, her zaman hızıyla şey yapan Furkan'dan mutlaka ikisi dışarıda kalıyor bu şeyde zaten kalmışlar. Kadınlarda da eğer üç seçmeden ilk seçme hakları kadınlardaysa aynı şey orada da geçerli. Kadınlar ne yapıyor bu sefer? Dışarıda ya Seda'yı ya da Damla'yı. Çünkü onların tek seçme hakkı olduğu için ikisinden birini bırakabiliyorlar. Böyle olunca da tabii mavi takım dezavantajlı başlıyor oyuna. Bunu aslında cumartesi yayınımda da anlatmıştım. Teklilerde dezavantajına rağmen, bu iyi isimlerin oyuna girmemesine rağmen sekiz yedilik bir skor var. Ben dün akşam izlerken sekiz yediyi görünce artık mavi takım alır dedim. Çünkü mavi takım güçlü yarışmacılarını çiftlerde sokabiliyor. Çiftlerde daha çok insan oyuna girebiliyor. Nitekim hiç oynanmamış Damla bile üç kere oyuna giriyor ondan sonra. Şimdi Damla'nın üç kere oyuna girdiği, artık Batuhan'ın Yasin'in oyuna girdiği bir oyundan bahsediyoruz. Ama gününde olmayan isimler vardı işte. Mesela Ogeday.
Alışık olmadığımız bir istatistikle oynadığı zaman direkt takıma yansıyor. Yani Ogeday'ın bu takımda hep böyle beşte beş, beşte dört, altıda beş, altıda dört, üçte iki. Yani böyle bir skor yapması lazım. Mesela Seda yapıyor onu, halen yapıyor. Seda her gün beşte dört.
Çünkü takımın lokomotifi adam.
Seda Şaş
Evet, takımın lokomotifi. Ogeday bunu yapamıyorsa arkadan birilerinin bunu yapması lazım. İşte mesela orada Poyraz'ın devreye girmesi lazım. Ama Poyraz da beşte üç ile oynayınca yani e, bu iki ismin bu kadar böyle yüzde altmış çok başarılı bir, beşte üç çok başarılı bir skor olmasına rağmen bu kadar lüksleri yok. Yani bu iki arkadaşın, Seda'nın, Damla'nın böyle direkt çok iyi oynaması lazım. Mavi takım eğer şu an kırmızı takımı yenmek istiyorsa. Gerçi oyun on iki on bire gitti ama örnek vereceğim. Mesela e, Hanzade de değindi. Batuhan'la Yasin ilk oyuna çıktıklarında, beraber çift olarak oyuna çıktıklarında rakipleri Hilmican ve Sercan da onlar üçüncü kez parkura çıkıyorlar.
yanlıştı.
Geçtiğimiz günlerde Nefise çıldırırken ben ona kızmıştım. Yani avantaj aslında Nefise'nin çok oynaması. Burada da öyle bir durum. Mesela şimdi Hilmi Cem'le Sercan üçüncü kez parkura çıkıyor. Batuhan'la Yasin ilk kez çıkıyor. Kim avantajlı? Şimdi bir taraf yorgun, bir tarafta diri. Bunlar avantajlı diyebilir miyiz? Hayır, kesinlikle değil. Survivor yarışması için yorgun denmez. Yorgun lafları onuncu turdan sonra konuşulabilir. Üçüncü kez, beşinci kez çıkan yarışmacı artık parkuru yutmuştur, atışı öğrenmiştir, ağırlığı tartmıştır. Dolayısıyla avantajlıdır. Ve ben burada öz, şeyin, Hilmi Cem ve Sercan'ın daha avantajlı olduğunu düşünüyorum ve dolayısıyla da oyunu kazanıyorlar. Mesela Damlacan da ilk oyuna çıktığında karşısında Atakan'la Aleyna var. İkisinin de üçüncü oyunu oluyor o sıra. O arkadaşlar daha avantajlı oluyorlar. Ee, bu durumda da kırmızı takımın aslında bunları da göz ardı etmezsek hep kazanması lazım. Yani bana öyle geliyor. Kırmızı takımın on iki on bir de değil, daha rahat kazanması lazım ama işte zar zor on iki on bir kazanıyorlar hala. O bana garip geliyor.
Buyurun.
Bir de son olarak bir şey eklemek istiyorum. Dedik ya Sercan çok asılmıyormuş dokunulmazlığı, hani kadın dokunulmazlığı olduğu için belki önemsemiyor vesaire. Tam tersi kırmızı takımın bu hafta en çok asılması lazım. Bana kalırsa Gizem'in de dönmemesi senaryosunda mavilerin belki de bu akşam hani ben orada ol, yani kalbinden geçenin belki de oyunu kaybetmek ol- oluyor olması lazım. Çünkü ciddi anlamda kırmızı takım için konuşuyorum. Aleyna, Merve ve e, Nefise ile oynuyorsun. Üçte üç kaybetmemen gereken kadınlar. Ve kişi eksiğinden dolayı sen eğer bu hafta oyun ver, kazanamasa, yani şu an artık Aysu'yu soktular ama kazanamasalardı her halükarda o üçlüden biri gidecek. Dediğim gibi Gizem'in dönmemesi senaryosu mavi takımı aşırı eksi yazıyor. Kırmızı takımı aşırı artı yazıyor. Hani ben maviler olsam bir tane daha bir mavi kadını sokmak isterim. Artık aradaki özellikle kadınların arasındaki fark çok açıldı. Yani Berna Aysu bakıyorsun artı iki e, eksi yazan yarışmacım var. Kırmızılara bakıyorsun eksi yarışmacı yok. Bana kalırsa dördüncü oyunu da hani ele, şimdi Aysu bir de düellolarda da bazen böyle bir çok da tecrübeli olduğu için e, şansı da yaver gidiyor ve bir şekilde kalan bir yarışmacı kaç düellodan kurtuldu. Ben derdim ki biz garanti olsun birini daha sokalım. Hani en azından yüzde elli bizden gitsin noktasında bence mavi takım. Bilmiyorum nasıl bir enerjide olacaklar ama Ee, eğer oyun kazanmak istiyorlarsa gerçekten eksilmeleri lazım.
Ona şöyle cevap verebilirim. Survivor'ın başında bütün yarışmacılar ciddi bir motivasyonla Survivor'a giriyorlar ve hiç oyun ayırt etmeksizin her mücadeleyi kazanmak istiyorlar, değil mi? Ama belli bir süre geçtikten sonra alışkanlıklar başlıyor. Zamanında bir sevgili İhsan Tarkan'la İnce Hesaplar diye bir program yapmıştık. İnce hesaplar başlıyor Survivor'da. Ne ince hesapları? Şu. Karşıdan biz bir Aysu'yu sokalım. Ondan sonrakileri kaybetsek de olur. Çıkıp oynamamıza gerek yok. Nasıl olsa Aysu'yu alacağız, garanti eleyeceğiz. Bir daha da bizim herhangi bir dokunulmazlık kazanmamıza gerek yok. Bakın mesela şimdi kırmızı takım ondan sonraki iki dokunulmazlığı bu motivasyonla oynamayacak. Hatta kaybetsek de olur diyebilirler yani. Nasıl olsa Aysu var. Aysu'yu Aysu'ya karşı kaybetme ihtimallerini bile görmüyorlar. Haklılar da bu arada.
Evet, ama ya Aysu olmasaydı yani. O yüzden Sercan'ın asılması lazım ödülden bağımsız.
Hayır ama şu anda işte artık hani artık var. Artık elde edildi. Aysu potaya girdi. İş bitti. Bu saatten sonra kırmızı takım hadi beyler şu dokunulmazlığı alacağız falan, öyle bir durum yok. Herkes bir puanın hesabını yapıyor. Ee, ateş düştüğü yeri yakıyor. Bak Hakan Hatipoğlu ne diyor? Açık açık söylüyor. Ben düellolara hazırlanıyorum diyor. Benim başka hiçbir derdim yok diyor. Adam resmen söylüyor ya.
Belli.
Ben çıkıp maçlarda ben bu hafta diyor yani evet diyor on bir ma- maç yaptım hiç kazanamamışım diyor ama çok da önemli değil diyor. Bu sene düellolar var diyor. Çıkıyorum yandan yandan işi bitiriyorum diyor. Adam bunu açıkça söylediği için ben de hani gönül rahatlığıyla adamın fikrinin bu olduğunu burada beyan edebiliyorum. Umurunda değil içerideki hangi mücadelenin kazanıp kazanmaması Hakan için. Ha şimdi kırmızı takımda iki, iki, şun, şunu bir vurgulamak istiyorum. Bir kere özellikle iki erkeğin de çiftlerde beraber yarışabilmesi kırmızı takıma yine galibiyetin getirmesindeki en önemli etkenlerden biridir. Çünkü Sercan devreye girince Hilmi Cem Sercan ikilisi zaten bakın orada hem Ogeday Hakan'ı yeniyorlar hem Yasin Batuhan'ı yeniyorlar. O Hilmi Cem Sercan Ogeday Poyraz olsa da fark etmezdi yani. O ikisi kesinlikle her maçı dün gece kazanırlardı.
Ama Yasin'le Batuhan dağıtmalıydı bence mavi takım. En azından çıkan bir kadının yanına. İki hiç çıkmayanı birleştirmeleri hata oldu. Ve Hilmi Cem ve Nefis Sercan'ı kaybettiler.
Ya Hilmi Cem ve Sercan'ın karşısına e, yani güçlü de güçsüz de çıksanız fark etmezdi. Onlar her türlü yeneceklerdi. Ona göre bir strateji yapsalardı daha doğru olurdu diyorum.